Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda acayip popüler olan Among Us adlı oyunu nasıl bedava yükleyebileceğinizi gösteriyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki verdiğim linke girdiniz. Site açıldı. Ve arkadaşlar beş saniye beklediniz. Şimdi gördüğünüz gibi dosyayı indire basıyorum. elli iki megabaytlık bir dosya iniyor hızlıca. Bekleyelim, sizle beraber bekliyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi Among Us'ımız indi. Ve açıyoruz. Şimdi arkadaşlar açtıktan sonra gördüğünüz gibi burada işte şeyler var. Şimdi arkadaşlar böyle hepsini dizine çıkart diyorum. Masaüstü diyorum. Yeni klasör diyorum. Among Us bir diyorum. Tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde dizine çıkartıyor hepsini. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada buna giriyorum. Böyle ve Among Us direkt oyuna gördüğünüz gibi girdim. Hızlı bir şekilde oyuna girdim. İptal dedim. Online'a girdim. Şimdi arkadaşlar şöyle sesini kısalım hatta. Ayarlar, sesini şöyle sıfırlayalım. Şöyle sıfırlayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar online'a girdim. Create game dedim. Ve rastgele bir oda kurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar odamı kurdum. Şimdi tek yapmam gereken arkadaşlar, mesela arkadaşım buradan online deyip private o az önceki kodu girecek ve arkadaşım girmesi, odaya girmesi bir olacak. Arkadaşlar telefondan da kodu yazarak girebilirsiniz. Telefona eğer yüklediyseniz telefondan kodu yazarak girebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.